Sevgili izleyenler, AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gürgöze sosyal medya hesabı üzerinden bazı paylaşımlarda bulundu. Elimizde ücretli öğretmenler ve usta öğrencilere ek ders ücreti ödeme olanağından dokuz yüz otuz iki kişi faydalandı diye e, o görsellerden bir tanesi. Haberde biraz daha detay verilmiş efendim. O rakamları sizlerle paylaşalım.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gürgöze ekonomik destek paketleri kapsamında Elazığlı vatandaşlara verilen çeşitli yardımları açıkladı. AK Parti Elazığ İl Başkanı Ramazan Gürgöze sosyal medya hesabından Elazığ'da kısa çalışma ödeneği kapsamına girmeyen vatandaşlara ödenen miktarı açıkladı. Başkan Gürgöze yaptığı açıklamada Elazığ ilimizde kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayan veya ücretsiz izne çıkarılmış olan çalışanlarımıza bin yüz yetmiş T L'lik yardımdan iki bin yedi yüz doksan dört kişi faydalandı dedi. Gürgöze kısa çalışma ödeneğine ise bin yedi yüz yetmiş sekiz işletmenin başvurduğunu ve bu işletmelerde çalışan sekiz bin yüz seksen çalışanın ödenekten faydalandığını açıkladı. Gürgöze, Elazığ ilimizde Mayıs ve Haziran aylarında vadesi gelecek hazine destekli faizsiz olarak altı ay ertelenen kredi ödemelerinden yedi yüz kırk sekiz çiftçi faydalandı dedi. Öte yandan Elazığ'da Halkbank tarafından küçük işletmelere verilen altı ay ana para ve faiz ödemesiz toplam otuz altı ay vadeli işe devam desteği küçük işletme can suyu kredisinden yedi bin dört yüz otuz dokuz işletme faydalanırken pandemi sosyal destek programı kapsamında birinci, ikinci ve üçüncü faz yardım paketlerine yetmiş beş bin altı yüz yirmi üç başvuru yapıldığını ve bu başvurular arasından kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi iki aileye bin T L'lik nakdi yardım yapıldığını açıkladı.